Merhaba arkadaşlar, bugün yine değişik bir videoyla daha karşınızdayız. Bu videoda Boeing 737 uçağıyla Flight Simulator'ın içerisinde default olarak gelen uçakla yani sizlere ILS iniş nasıl yapılır onu göstereceğim. Şu anda Atatürk Havaalanı 36 left pistindeyim. Gördüğünüz gibi. Ve Sabiha Gökçen Havaalanı'na ineceğim. Uçuştan önce Sabiha Gökçen Havaalanı'nın ILS bilgilerini aldım. Course değeri olarak 241 gireceğim ve navigasyon değeri olarak da 110.90 sinyal frekansını gireceğim. Bu şekilde ILS iniş yapacağım. Buradan kalkabilmek için ilk önce havada ayarlamamak adına MCP panelinden hızımın kaç olmasını istiyorsam onu giriyorum. Burada 220 diyeceğim ben. 220. Evet. Altitude olarak 5000 fitte uçmak istiyorum. Çünkü gideceğim mesafe o kadar da uzak olmadığından hemen iniş kalkış yapacağım neredeyse. Onun dışında flaplarımı 5 dereceye alıyorum. Gördüğünüz gibi. Şu an 357'den kalkacağız. Şuraya course değeri olarak 357. Bunu yazmasanız da olur da 5000 fite otomatik olarak tırmansın demek. Otomatik pilot konumuna geçtikten sonra. Şu anda son hazırlıklarımı yapıyorum. Bakıyorum. Her şey tamam. Işık mışık yakmayacağım. Son derece basit bir uçuş olacak. Evet. Şimdi park frenlerimi açıyorum. Throttle kolumdan gaz veriyorum. Hızım 160-170 knot gibi olduğu zaman kolu kendime doğru çekeceğim. 10 derecelik bir açıyla uçağı kaldırıyorum. Sonrasında tekerlerimi içeri alıyorum. Yavaş yavaş flaplarımı kapatıyorum. Bunların hepsinin tabi belli ayarları, belli değerleri var. Ama şu anda sadece ILS iniş göstereceğim için onlarla uğraşmıyorum.
Evet, buradan GPS'imi nav mı kullanacaksam onu seçiyorum. Şu an GPS'le GPS konuma kilitlen tuşu ve hızı sabitle tuşu. Buradan auto throttle açmamıştım. Onu açıyorum. Hızı sabitle tuşu ve otomatik pilota geçiriyorum uçağı artık. Tırmanış vertical speed'de çok fazla olduğundan onu 1500-1400 o civarlarda tutup stall olma riskine karşı. Bundan sonra video çok uzamasın diye birazcık hızlandırıyorum. Şu anda bir arkadaşım bilgisayarında olduğum için görüntüler de pek iç açıcı değil ama ve FPS de son derece düşük. Gördüğünüz gibi GPS hattımı takip ediyor uçak. VOR/LOC tuşu açık olduğu için. Buradan da şimdi gerekli ayarlarımı yapacağım. İneceğim alan 241 241. Yavaşça da alçalmaya başlatayım uçağı artık. 400 diyelim. Buradan 110.90 frekansına set edeceğim navigasyon radyomu. Aktif pozisyona aldım. Zaten şuradan da 110.90'ı sinyal alıyor mu diye baktığımda biraz sonra ötmeye başlar. Evet. Tekrardan kapatıyorum. Çünkü gerçekten sinir bozucu bir ses oluyor. Şimdi yavaşlatıyorum tekrardan. Bu arada tekrardan 3000 fite gibi düşeyim. Hızımı da düşürüyorum. 190 knot gibi bir sürat isteyeceğim. Tekerleklerimi açıyorum. Nav yani 110.90 frekansını izlemesi için ISBH gördüğünüz gibi. Karşımıza zaten pist geldi. Şu anda gördüğünüz gibi ILS değerleri alınmaya başladı. Approach yaklaşma tuşuna basıyorum. Otomatik frenleri İki konumunu alacağım da uçakta hata var, anlamadım. Neyse. Bunu da evet, armed pozisyonuna aldım. Gördüğünüz gibi uçak alçalmaya başlıyor. Bir yerden sonra kendisi altitude hold butonunu kapatıyor. Bu bilgilere göre. Biraz daha yavaşlıyorum. Çok hızlıyım. 160 knot'a kadar insin diyorum. Orada birazcık flap açalım. Gördüğünüz gibi nav ve ardından APP approach butonuna bastım. Birazdan speed'i de kapatacağım inmeye yakın. Evet, 177 gibi artık yavaş yavaş iyicene gördüğünüz gibi. Flapları kullanabileceğiniz hızlar var ama şu anda tamamen göstermek amaçlı. Buton tanıtımı diyelim. Kendi kendine gördüğünüz gibi 1500 fitte şu anda. Biraz daha 30 derece flap yaptım. FPS'm son derece düşük gördüğünüz gibi. Şu anda bana şu işaret aşağıda olduğumu, biraz yukarıda olduğumu söylüyor. Yukarıda olursa da aşağıda olduğumu söylüyor. Kendisi otomatik ayarladı. İsterseniz burada artık kendinizi alabilirsiniz. Z butonuna basarak otomatik pilot konumundan çıkartıyorum. Artık ben kendim ele aldım. Speed'i kapattım. Kendim artık.
Don't sink.
Evet.
Sink rate.
Reverse'leri açıyorum. Aynı zamanda fren yapıyorum.
60 knot'un altına geldiği zaman reverse'lerimi geri bırakıyorum. Fren yapmaya devam ediyorum. Hayırlı olsun. Evet. Bir sonraki taksi yolundan yolumuza devam edebiliriz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Flaplarımı düzeltiyorum tabi bu arada. Speed brake'i de geri çektim. Evet. Teşekkür ederim tekrardan.